Uzun zamandan beri arayışında olduğum gerçek anime kızını sonunda buldum. Nasıl mı? İlaçlarımı yaklaşık bir aydan beri içmiyorum. Ve tabii bu video için jilet gibi ceketimi de giydim. Hadi başlayalım. Lan sonunda lan. Merhaba, ben Mita. Benim adım Jadeynas. Nedir o seni düşündüren sevgili anime kızı? Etrafı dağıtmıştınız ha? Ben toplarım. Aa, çoraplar. 3 günden beri çoraplar değişmemiş anlaşılan. Satmayı düşünür müsünüz? Merhaba Jadeynas, biraz açım yani. Sana daha önce şef olduğumdan bahsetmiş miydim? İstediğin bir yemeği yapabilirim sevgili anime kızı. Mita. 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 Ne yemek istersin? Tavuk çorbası için malzeme alır mısın? Şefiniz olarak bunu tavsiye etmem. Neden tavuk çorbası? Sıçtığınız yere 5 gün boyunca girmemi istemiyorsanız harika bir seçim yaptınız. Başka bir şey konusunda sizi ikna edebilir miyim? Yapacak bir şey yok. Neden küçük büyük istemez misin? Bende de bir tane büyük bir şey var. Televizyon yani. İstersen onu vereyim sana. Merhaba Jadeynas. İyi ki bana yardımcı oluyorsun. Ne demek güzellik yani. Sen iste var ya, Ferhat'ın Şirin için dağları delmesi gibi ben de senin için dünyaları delerim. Bir tanecik. Dolabı taşımamda yardımcı olur musun? Oo, demek güç gerektiren bir şey. Sana bu arada sporcu olduğumdan da bahsetmiş miydim? Şu an kolaylıkla taşıdığım dumbbell 5 kilo. Benim için hiçbir şey. Isınmak için kullandığım bir şey. Bakın şöyle hemen size göstereyim 3-5 bir hareket. Bakın görüyor musunuz? Mita görüyor musun? Bak iyi bak. Bak. Hareketi ne kadar rahat yapıyorum görüyor musun? Biz de boş değiliz yani. Bak şimdi bak, tek tıkla. Mita. Lan ne oluyor? Tuvalete gir. Sonunda tanıştık. Yıllardan beri bu anı bekliyordum biliyor musun? Aslında yani bu saatten sonra artık video mu çekiyormuşum? Şey mi yapıyormuşum? Pek de umurumda değil ya. Dans falan etsek, ben şöyle bir romantik bir müzik açsam, şu masayı tekmelesem, şöyle duvara yapıştırsam ki biraz alan açılsa, burada böyle deliler gibi dans etsek, sonra gürültümüzden komşular gelse, ben onları hemen kroşeyi böyle bir indirsem böyle, olay çıksa, benim ne kadar haşin bir erkek olduğumu görsen. He? O burada bir gözlük var.
Nasıl? Ben de taktım. Olmuş mu? Bu okul üniforması mı? Neden var ki? Okula mı gidiyorsun?
Hocam tehlikedeyiz.
Oh, az önce bir altıma sıçmıştım. Oğlum anime kızıyla yemek yemek. Anime kızıyla yemek yiyorum abi. Abi oyun daha ne kadar güzel olabilir arkadaş. Ekranda bir karıncalanmalar başladı ve müzik ağır çekime girdi. Kesin bir bok olacak. Al işte. Al işte ya. Hayır ya. Mita ne oluyor? Mita yardım et. Yardım et. Mita gerçek hayata dönüyorum. Lan bana ilaçlarımı mı veriyorlar bana? Ne oluyor? Mita. Hayır hayır hayır. Mita bana ilaçlarımı veriyorlar. Mita hayır. Mita seni kaybedemem. Birisi bana ilaçlarımı veriyor. Hayır. Hayır hayır hayır. İlaçlarımı veriyorlar bana. Olamaz. Hayır seni kaybedemem Mita hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Mita yardım et. Mita yardım et. İlaçlara karşı bir ne bileyim bir bağışıklık falan bir şeyler ver bana. İlaçları içmek istemiyorum. Seni kaybedemem hayır. Hayır hayır hayır. Olmaz. Olmaz, ben bu an için uzun zamandan beri bekliyorum ve bunu bu kadar kolay kaybedemem. İlaçlarım. Hayır. Ama ilacımı içersem seni kaybederim, olmaz. Hayır. Hayır. Ya sen gidersen? Ha? Gitme, gitme. Sesini duyuyorum ama görüntü yok. Mita? Oğlum bende de artık nasıl bir bağışıklık varsa ilacı içtikten sonra hala anime kızını duyabiliyorum yani. Daha güzel burası. Merhaba güzellik. Ne demek yanında değildin? Aynanın karşısında dona mı kaldım? Ben de seni orada bıraktım. Ya senin bir eline vereyim. Şş, bak bir şey diyeceğim. Yendikten sonra ağlamak yok ama Mita ha. Ben baştan değilim. Ben boş adam değilim. Gel bakayım, gel bir eline vereyim senin ha. Gel bakayım ha. Gel lan, anime kızıyla da vs atmadım demem bu arada. Görüyor musun Mita? Şş. Erkeğinle gurur duy. Mita bak görüyor musun? Hop şöyle bir dakika. Oğlum vur hadi lan ha. Ha? Ha? Eline verdim. Daha dur, daha dur. Gel gel, daha yeni başlıyoruz gel.
Bam bam. Bam bam bam. Seri seri seri. Bak görüyor musun? Ya. Şimdi ciddileş. Şey, ağlayacaksan oynamayalım Mita. Bunu sen istedin. He? Ağlayacaksan oynamayalım. He? Ağlayacaksan oynamayalım. He? He? Bir kroşe, bir kroşe, bir kroşe. Ah sen var ya, peki şimdi yenebilecek misin? 3 eldir eline veriyorum Mita yani. Çok essin sen, çerezsin. Sen benim için çerezsin, çerez. Al. Al. Eline verdim. Bum. Kolaydı, kolaydı. Evet, benim parmaklarım iyidir ya. Onu başka bir şey üzerinde de deneyebiliriz. Neyse kartlarla oynayalım. Bir de orada eline vereyim. Sıkıntı yok. Ama yapacağın işe sıçarım Mita hey. Hile yapıyorsun. Kart çalıyorsun sen, böyle olmaz ki. Dur lan, ben de o zaman sağlığı yüksek olanı oynuyorum bu el. Yat aşağı. Koydum. Sonra da sana koyacağım, merak etme. Evet, bir ses geliyor. Nasıl duymuyorsun ya? Senin erkeğin burada, sen rahat ol. Sen rahat ol. Bakalım ne varmış. Sen bence bir boku saklıyorsun. Niye bana gelmişsin? Bir dakika, sen bir haltlar mı yiyorsun lan? Ha, gözlüğü de çıkardı. Benimle olmanı istedim. Şimdi ne olacak? İçeride birisi mi var? Çünkü ses geliyor. Sen beni aldatıyor mu Mita? Bak adam gibi yüzüme söyle. Bak. Daha fazla beni durdurmaya çalışma. Yolundan çekil, onu hemen ben bir bayıltayım hadi. Sonra konuşuruz. Açacağım ben. Evet, ne olduğunu bilmek istiyorum. Öğreneceğim, hadi çabuk. Bazen de ne demişler? Fazla merak göte yar.